Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Yapay zeka ekonomimizi nasıl değiştiriyor ve gelecekte bizi neler bekliyor? Düşünün, yapay zeka sadece teknolojik bir yenilik değil, aslında dünden bugüne şekillenen ve yarınlarımızı kökten değiştirecek bir dönüşüm. Bu dönüşüm öyle bir noktaya geldi ki artık ekonominin temel taşlarını bile yeniden tanımlıyor. Gelin size ilginç bir örnek vereyim. Eskiden bir fabrikada üretim planlaması yapmak için günler, hatta haftalar harcanırdı. Şimdi yapay zeka sistemleri sadece üretimi planlamakla kalmıyor. Gelecekteki talepleri öngörüyor, hava durumuna göre tedarik zincirini ayarlıyor, hatta olası krizlere karşı alternatif senaryolar üretiyor. Bu sadece bir verimlilik artışı değil, tamamen yeni bir üretim mantığı. Peki ya iş gücü? Evet, biliyorum. Aklınızdaki en büyük soru bu. İşimizi robotlar mı alacak? Açık konuşalım. Bazı meslekler dönüşecek, hatta bazıları ortadan kalkacak. Ama tarih bize her teknolojik devrimin yeni iş alanları yarattığını gösteriyor. Bugün yapay zeka etiği uzmanı, veri bilimcisi gibi meslekleri düşünün. Bunlar 10 yıl önce yoktu bile. Şirketler dünyasında ise kurallar baştan yazılıyor. Artık büyük olmak değil, akıllı olmak önemli. Küçük ama yapay zekayı iyi kullanan bir startup dev şirketleri geride bırakabiliyor. Netflix'i düşünün. Yapay zeka sayesinde sadece ne izleyeceğimizi önermekle kalmıyor, hangi dizilerin çekilmesi gerektiğine bile karar veriyor. Fakat bu hikayenin bir de diğer yüzü var. Eşitsizlik. Yapay zekaya erişimi olan ile olmayan arasındaki uçurum giderek derinleşiyor. Bu sadece şirketler arasında değil, ülkeler arasında da büyük bir fark yaratıyor. İşte bu yüzden yapay zekanın nasıl yönetileceği sadece teknolojik değil, aynı zamanda etik ve politik bir mesele. Peki ne yapmalıyız? Öncelikle bu değişimi anlamalı ve ona göre hazırlanmalıyız. Yapay zeka bir araç değil, yeni bir düşünme biçimi. Başarılı olmak için sadece teknolojiyi kullanmayı değil, onu anlamayı ve etik sınırlar içinde yönetmeyi öğrenmeliyiz. Sevgili izleyiciler, yapay zeka çağında ekonomik başarı teknolojiyi en iyi kullananın değil, onu en iyi anlayan ve en doğru şekilde yönlendirenin olacak. Bu yolculukta sizlerle daha fazla bilgi ve deneyim paylaşmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.